Etil alkol fermantasyonunda grafiklerindeki değişimlerinden hangileri meydana gelir? Birinci grafikle başlayalım. Glikoz miktarı azalırken etil alkol miktarının arttığı grafikte verilmiş. Evet, etil alkol fermantasyonu sırasında glikoz molekülü önce glikoliz tepkimeleri sonucunda püruvata, oradan da etil alkole dönüşür. Yani etil alkol fermantasyonu gerçekleşirken glikoz miktarı azalırken etil alkol miktarı artar. İkinci grafiğe bakalım. İkinci grafikte ise oksijen miktarı azalırken karbondioksit miktarının arttığı gösterilmiş. Etil alkol fermantasyonu sonucunda karbondioksit açığa çıkar. Fakat bunun sebebi ortamdaki oksijen miktarının azalması değildir. Etil alkol fermantasyonunda oksijen görev almaz. Bu nedenle ikinci grafik yanlıştır. Üçüncü grafikte ise asitlik azalırken pH artmış. Etil alkol fermantasyonunda karbondioksit çıkışı söz konusu olduğu için asitlik artacak, pH azalacaktır. Bu nedenle üçüncü grafikte yanlıştır. Hangi değişimler meydana gelir diye sorulduğu için cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği oldu. Tüm canlılarda bir. Pürüvatın etil alkole dönüşümü, iki. Glikozun pürüvata dönüşümü, üç. Glikozun laktik asite dönüşümü. Numaralandırılan tepkimelerden hangileri ortak olarak gerçekleşir? bir ile başlayalım. birde belirtilen pürüvatın etil alkole dönüşümü etil alkol fermantasyonudur. Tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşmez. iki. Glikozun pürüvata dönüşümü ise glikoliz tepkimeleridir. Glikoliz tepkimeleri oksijenli solunum, oksijensiz solunum veya fermantasyon tepkimelerinin başında görülür. Yani glikoliz tepkimeleri tüm canlılarda ortaktır. üç. Glikoz laktik asite dönüşmüş. Bu da laktik asit fermantasyonudur. Sadece laktik asit fermantasyonu yapabilen canlılarda görülür. O yüzden ortak değildir. Hangileri ortak olarak gerçekleşir diye sorulduğu için cevabımız yalnız iki, yani B seçeneği oldu. Etil alkol fermantasyonu ile ilgili bir. Ökaryot hücreli canlının sitoplazmasında gerçekleşir. iki. Hamurun mayalanmasını sağlar. üç. Glikoliz tepkimeleriyle A T P sentezlenir. Açıklamalarından hangileri doğrudur? Birinci öncülle başlayalım. Ökaryot hücreli canlının sitoplazmasında gerçekleşir denilmiş. Etil alkol fermantasyonu hem prokaryot hem ökaryot hücre yapısına sahip canlılarda görülür. Etil alkol fermantasyonu tepkimeleri tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşir. Bu nedenle birinci öncülümüz doğrudur. iki. Hamurun mayalanmasını sağlar. Evet, etil alkol fermantasyonu hamurun mayalanmasında görev yapar.
üç. Glikoliz tepkimeleriyle A T P sentezlenir. Etil alkol fermantasyonunun başında görülen glikoliz tepkimelerinde A T P sentezlenir. Bu nedenle üçüncü öncülümüz de doğrudur. Açıklamalarından hangileri doğrudur diye sorulduğu için cevabımız bir, iki ve üç yani E seçeneği oldu. Aşağıdaki gibi hazırlanan deney düzeneklerinden birincisine maya mantarı, ikincisine yoğurt bakterileri konulduktan sonra deney düzeneklerinin havası alınmıştır. Buna göre birinci ve ikinci deney düzeneklerinde bir. Termometrelerdeki civa seviyesinin yükselmesi, iki. Kireç suyunun bulanması, üç. Glikoz miktarının azalması durumlarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? Bilgi olarak da karbondioksitin kireç suyunun bulanmasına neden olduğu verilmiş. İlk olarak deney düzeneklerimize bakalım. Deney düzeneklerinin havası alınmış, yani ortamda oksijen bulunmayacak. Bu deney düzeneklerine bırakılan canlılar fermantasyon tepkimelerini gerçekleştirecektir. Birinci düzenekte maya mantarları olduğuna göre bu düzenekte etil alkol fermantasyonu gerçekleşecek. İkinci düzenekte yoğurt bakterileri bulunduğuna göre laktik asit fermantasyonu gerçekleşecektir. Birinci öncülle başlayalım. Termometrelerdeki civa seviyesinin yükselmesi. Fermantasyon tepkimeleri sırasında ısı açığa çıkacağı için hem etil hem de laktik asit fermantasyonu yapılan kaplarda termometrelerdeki civa seviyesi yükselecektir. Birinci öncülümüz doğru. iki. Kireç suyunun bulanması denilmiş. Etil alkol fermantasyonu sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkarken laktik asit fermantasyonu sırasında karbondioksit çıkışı söz konusu olmaz. Bu nedenle birinci deney düzeneğindeki kireç suyu bulanıklaşacakken ikinci deney düzeneğinde herhangi bir bulanıklaşma meydana gelmez. üç. Glikoz miktarının azalması denilmiş. Fermantasyon tepkimeleri sırasında glikoz molekülü kullanılacağı için iki deney düzeneğinde de glikoz miktarı azalacaktır. Hangileri ortak olarak gerçekleşir diye sorulduğu için cevabımız bir ve üç yani D seçeneği. Etil alkol fermantasyonunda bir. Karbondioksit çıkışı, iki. Pürüvat oluşumu, üç. Glikozun aktifleşmesi olaylarının meydana geliş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Etil alkol fermantasyonu tepkimelerini hatırlayalım. En başta glikoz molekülü glikoliz tepkimeleri sonucunda iki tane pürüvata dönüşecektir. Tabii ki glikoliz tepkimeleri gerçekleşirken glikozu aktifleştirmek için öncelikli olarak iki tane A T P harcanacak. O zaman glikozun aktifleşmesi ilk meydana gelen olaydır.
Glikoliz tepkimeleri sırasında dört tane A T P üretilecek. Aynı zamanda iki tane N A D molekülü hidrojen yakalayarak iki tane N A D H artı H sentezi gerçekleşecek. Daha sonra iki tane pürüvat molekülü tepkimeye devam edecek. iki tane pürüvat molekülü iki tane karbondioksit molekülünün çıkışı sonucunda iki tane asetaldehite dönüşecek. Yani ikinci basamağa baktığımız zaman pürüvat oluşumunun ikiye gelmesi gerekiyor. Asetaldehit oluşumundan sonra iki tane glikoliz tepkimelerinde oluşan N A D H artı H'lar tekrardan N A D'a dönüşecektir ve böylelikle etil alkol oluşumu söz konusu olacaktır. Üçüncü basamakta meydana gelen olaya bakacak olursak ona da karbondioksit çıkışı diyebiliriz. O zaman sıralama yapacak olursak üç, iki, bir şeklinde olaylar meydana gelecek. Yani cevabımız D seçeneği. Laktik asit fermantasyonunda aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? A. N A D'ın N A D H artı H'a dönüşmesi. Laktik asit fermantasyonunun başında görülen glikoliz tepkimeleri sırasında N A D molekülleri hidrojen yakalayarak N A D H artı H'a dönüşür. Bu nedenle A tabii ki görülür. B. Karbondioksit çıkışı. Laktik asit fermantasyonu tepkimeleri sırasında karbondioksit çıkışı meydana gelmez. Etil alkol fermantasyonunda karbondioksit çıkışı görülür. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. C. Pürüvat oluşumu. Laktik asit fermantasyonunun başında görülen glikoliz tepkimelerinin son ürünü pürüvattır. Yani pürüvat oluşumu da tabii ki laktik asit fermantasyonu sırasında görülür. D. Fosforilasyon. Fosforilasyon A T P üretimi anlamına gelir. Yine glikoliz tepkimeleri sırasında A T P üretimi görülür. E. N A D H artı H'ın N A D'a dönüşmesi denilmiş. A seçeneğinde söylediğimiz gibi glikoliz tepkimeleri sırasında N A D molekülleri hidrojen yakalayarak N A D H artı H'a dönüşüyordu. Tepkimelerin devamlılığında ise oluşan N A D H artı H'lar tekrar N A D'a dönüşecektir. Yani E'de verilen N A D H artı H'ın N A D'a dönüşmesi de yine laktik asit fermantasyonu sırasında gerçekleşen olaylar içindedir. Aşağıdaki şemada etil alkol fermantasyonuna ait bazı olaylar gösterilmiştir. Buna göre K, L ve M olaylarından hangileri sırasında A T P sentezlenir?
Etil alkol fermantasyonunun başında görülen glikoliz tepkimeleri sırasında A T P sentezlenir. Daha sonraki aşamalarda A T P sentezi gerçekleşmez. K, L ve M olaylarına baktığımız zaman K'da glikozun iki tane piruvata dönüştüğünü, yani K ile belirtilen tepkimenin glikoliz tepkimelerini ifade ettiğini görüyoruz. L'de piruvat molekülleri asetaldehite dönüşmüş, M'de ise asetaldehitler etil alkole dönüşmüş. Dediğimiz gibi etil alkol fermantasyonunda sadece glikoliz tepkimeleri sırasında A T P üretilir. Bu nedenle cevabımız A seçeneği, yalnız K olacaktır. Fermantasyon tepkimelerinde gerçekleşen olaylarından hangileri etil alkol ve laktik asit fermantasyonunda ortaktır? bir. Karbondioksit oluşumu. Karbondioksit oluşumu etil alkol fermantasyonunda meydana gelirken laktik asit fermantasyonunda görülmez. Bu nedenle ortak değildir. iki. N A D H artı H'ın N A D''a dönüşmesi. Fermantasyon tepkimelerinin başında glikoliz tepkimeleri yer alır. Glikoliz tepkimeleri sırasında da N A D molekülleri hidrojen yakalayarak N A D H artı H'a dönüşürler. Tepkimelerin devamlılığında N A D H artı H'lar N A D''a dönüşür. Yani ortak olarak gerçekleşen bir durumdur. üç. A T P sentezi denilmiş. Fermantasyon tepkimelerinin glikoliz basamağında A T P sentezi gerçekleşir. İkisinde de ortaktır. Hangileri ortaktır diye sorulduğu için cevabımız iki ve üç, yani D seçeneği oldu. Aşağıdaki şemada fermantasyon tepkimeleri gösterilmiştir. Buna göre K, L, M ve N evreleri ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. K evresinde defosforilasyon gerçekleşir. K evresine bakalım. K evresinde altı karbonlu glikozun altı karbon iki fosfat içeren bir bileşiğe dönüştüğünü görüyoruz. Yapıya katılan fosfatlar A T P'nin parçalanması sonucu açığa çıkan fosfatlardır. Bu nedenle K evresinde A T P harcanması, yani defosforilasyon gerçekleşir diyebiliriz. B. L evresinde N A D H artı H oluşur denilmiş. L evresi de altı karbonlu iki fosfatlı bileşiğin tepkimenin iki kola ayrılmasıyla üç karbonlu bir fosfatlı bileşiğe dönüşmesi sonucunda başlıyor. üç karbon bir fosfatlı bileşikler pürüvat dediğimiz üç karbonlu bileşiklere dönüşüyor. Bu evre sırasında da N A D molekülleri hidrojen yakalayarak N A D H artı H'a dönüşür. Yani B seçeneğinde verilen ifade de doğrudur.
C. M evresinde fosforilasyon gerçekleşir denilmiş. K ve L evreleri fermantasyon tepkimelerinin glikoliz evrelerini ifade eder. İster etil alkol, ister laktik asit fermantasyonu olsun, A T P üretimi glikoliz evresinde gerçekleşir. Daha sonrasında herhangi bir A T P üretimi söz konusu değildir. Yani M evresinde fosforilasyon gerçekleşir diyemeyiz. Cevabımız C seçeneği. D. N evresinde N A D koenzimi yeniden görev yapabilecek hale gelir. Fermantasyon tepkimelerinin glikoliz evresinde N A D molekülleri hidrojen yakalayarak N A D H artı H'a dönüşüyordu. Daha sonra M veya N yani devamlılığını getiren tepkimelerde N A D H artı H'lar tekrardan N A D''a dönüşecek. Yani yeniden görev yapabilecek hale gelecektir. D seçeneği de doğru. E, L evresinden sonra tepkimenin M veya N şeklinde ilerlemesinde canlının sahip olduğu enzimler etkilidir. Evet, L evresine kadar olan K ve L tepkimeleri tüm canlılarda ortaktır. Ortamda bulunan enzimlere bağlı olarak ya etil alkol fermantasyonu ya da laktik asit fermantasyonu gerçekleşir. Bu nedenle E seçeneğinde verilen ifade de doğrudur. İnsan iskelet kaslarında oksijen yetersizliğinde gerçekleşen fermantasyon çeşidine bağlı olarak meydana gelen değişimlerle ilgili. bir. Kasta laktik asit oluşumu, iki. Karaciğerde glikojen sentezi, üç. Karaciğerde piruvatın glikoza dönüşümü, dört. Laktik asitin kan yoluyla karaciğere taşınması. Olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? İnsan iskelet kaslarında oksijen yetersizliğinde gerçekleşen fermantasyon tabii ki laktik asit fermantasyonudur. Fermantasyon tepkimeleri sonucunda ilk olarak kasta laktik asit oluşumu meydana gelir. Oluşan laktik asit kan yoluyla karaciğere taşınacaktır. Karaciğere ulaşan laktik asitler tekrardan püruvata dönüşecek, püruvatlar da glikoza dönüşecektir. Oluşan glikozlar depolanmak üzere karaciğerde glikojene dönüşür. Bizden olayların sıralamasını yapmamız istenmişti. Bu nedenle cevabımız bir, dört, üç ve iki yani B seçeneği oldu.